kavramı, kelimeyi bugünden o zamana taşımak şeklinde olduğu söylenir. Fakat tarih denilen şey anakronizm olmadan anlaşılamaz ve anlatılamaz. Anakronizmin en bariz örneği bugün bizlere mekteplerde, okullarda öğretilen Türk tarihidir. Batılılar 18. yüzyıldan başlamak üzere 19. yüzyılda daha kesif hale gelen çalışmalarla başlarına asırlarca bela olmuş Türkleri başlarından def etmek için örneklerini vermeye çalışırım dilim döndüğünce, anakronik bir Türk tarihi okuması yapmışlardır. Yani bu Türkler nereden geldi, başımıza bela oldu. Bunun en bariz örneği Orhun Kitabeleri. İşte Türk mü önce ortaya çıkmıştır, Türkçe mi dediğimizde burada herkes herhalde bir şekilde okul okumuştur, lise, üniversite okumuştur ve orada öğretilen bilgilerle bunun cevabı çok basittir. İşte Göktürkler vardır tarihte. İlk Türk devleti, ilk Türk topluluğu olarak ve bunların konuştuğu dil Göktürkçe vardır. Bunun cevabı budur. Yani bu nesini konuşacağız diyebilirsiniz aldığımız eğitim neticesinde. Orhun Kitabeleri 730 küsürde dikildiği, yazıldığı söyleniyor. 1720'lerde de keşfediliyor. Ama keşfedildiğinde bunun hangi dilde, ne olduğu, hangi millete ait olduğu 170 sene boyunca bir soru işareti olarak kalıyor. Diyorlar ki yanında Çin harfleriyle, işaretleriyle yazılmış taşlar da var. Bu kuzeydeki Çin hanedanlarının bir şeyidir, kullandıkları bir dildir diyorlar. Bazıları diyor ki hayır, bu Avrupa Hunlarının o Moğolistan topraklarına getirdiği runik alfabedir diyorlar ki aynı alfabeyle yazılmış, 3-5 karakter değişik olmak şartıyla aynı runik alfabeyle yazılmış Danimarka'da, Norveç'te, İsveç'te, Finlandiya'da yüzlerce taş var. Aynı harfleri bulabileceğiniz vesaire. Bu tür görüşler atılıyor ama 170 sene sonra Danimarkalı dil bilimci Thomsen bu yazıtları okuduğunu iddia ediyor. İddia ediyor diyorum. Çünkü Agop Martayan'ın Dilaçar soy ismini alan Agop Martayan'ın işte dil üzerine mülazalar yazdığı makalelerinden birinde Orhun kitabelerinin nasıl deşifre edildiğini izah ediyor. Orada diyor ki o güne kadar kimsenin aklına gelmeyen bir şey geldi Thomsen'in aklına. Bu olsa olsa Türklere aittir diyerek, sezgisi güçlü, zeki biriydi. Bu olsa olsa Türklere aittir diyerek Türkçe sesleri Orhun kitabelerindeki işaretlere yerleştirdi ve 3 sene boyunca uğraştı. Bir ara bu iş olmayacak dedi, bıraktı ve sonra uymayan yerlerde uydurarak, bazı kelimelerde bazı harfleri atarak bu iş oldu dedi ve yayınladı 1896 yılında. Aynı yıl bir şey daha oldu. Yine Alman Türkolog. O da aynı isimde Wilhelm Bank, Willy Bank diye de kısaltıyorlar. Bu adam Thomsen'in Orhun kitabelerini okuduğunu ve yayınladığını görür görmez işte Arşimet'in hamamdan fırladığı gibi evraka evraka diyerek buldum buldum diyerek diyor ki bu harflerin adı Kök Türkçedir. Bu insanların adı Kök Türklerdir. Oradaki o askeri siyasi teşkilatlanan adı da Kök Türk Devleti'dir. İlk defa bu tabirleri 1896 yılında Orhun Kitabeleri yayınlanır yayınlanmaz Alman Türkolog söylüyor. Yani Orta Asya'da Kök Türk Devleti diye bir devlet kurulmuyor. Almanya'da kuruluyor böyle bir devlet. Kök Türkçe'nin ne olduğu Orta Asya'da bilen yok. Almanya'da biliniyor bu. Anakronizmin hasıdır bu bahsettiğim hadise ve bunun üzerine bütün Türk tarihi denilen müktesebat yığılıyor. Daha sonra burası da yeterli gelmiyor. Bunun altı da dolduruluyor. Şimdi bizim mankafa Türkçülerimize bakarsanız milattan önce 10.000 yılında bile size Türk bulur gelirler. Etrüksler Türktür. Ne bileyim TRK sesini duyduğunuz her yerde Türk vardır. <laughs> O sesler Türk'ün habercisidir. Ama tarih belge ise eğer bir evraksa evraklar bu şekilde okundu. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 11. yüzyıldan önce, yani bu topraklar Darül İslam olmadan önce Türk tarihi ve Türk dili üzerine araştırma, çalışma yapacak, akademik kariyer düşünen birisinin işine yaramayacak tek dil Türkçedir. Onun dışında Almanca bilmesi olmazsa olmazdır. Fransızca bilmesi gerekir, Rusça bilmesi gerekir. Doğu dillerinden de biraz Çince, Arapça ve Farsça bilse bu işi fazlasıyla kotarır. Ama sadece Almanca bilmekle bizim önümüze ciltler dolusu Türk tarihi yazıp koyabilir ki bugün olan budur. Affedersiniz.
Yani şimdi oryantalizm diyoruz. Oryantalizm, şarkiyatçılık Türkçesi. Avrupalılar işte şarkta ne olup bittiğini araştırdılar. Böyle meraklı insanlardı. Her şeyi araştırdılar. Şarkiyatçılık, Avrupa'nın, Batılıların şarkında Türk'ten başka bir şey yoktu. Oryantalizm dediğimiz şey Türkleri araştırma meselesidir. Kur'an-ı Kerim'den başlamak üzere hadis-i şerifleri, bütün fıkıh kaynakları ve en son 19. yüzyıla geldiğimizde zaten Türk devleti olarak izah ettikleri Osmanlı Devleti'nin sarsıntıları başlamıştır. Türk tarihi, Türkçe, bunların üzerine bütün o şarkiyat mevzu, Türkleri tanıma, Türkleri tanımlama mevzuudur aslında. Almanlar birliğini tamamladıktan sonra, Alman birliği diye bir şey ortaya çıktıktan sonra her şeyin adını biz koyarız mevzusudur aslında. Yani sadece Türk tarihi meselesinde değil, Türkçe meselesinde değil, dünyada olup biten şeylerin ismini biz koyarız. Felsefede de bu böyle, sanat olayında da bu böyle, tarihte, fizikte, matematikte de bu böyle. Yani ismini biz koyarız ve bizim kurallarımıza göre oynanır meselesidir aslında. Şarkiyatçılığın sonu işte Türkiyatçı diyoruz, Türkolog diyoruz falan. Bu iş tamamen Türkleri çözümleme meselesidir. Ve çözümledikten sonra ifsad etme, gözlerine at gözlüğü takma meselesidir aslında. Atlara gözlük takılır çünkü atlar 360 derece görür. Sadece kuyruklarının arkası kör noktadır, orayı göremezler. Onun dışında sağı, solu, altı, üstü her tarafı görür, gözleri bağımsız çalışır. Biri sağa bakarken biri sola bakabilir. Onun için dilimizde feraset kelimesi at görüşlülük, her şeyi dikkate alma, her şeyi görebilme meselesi. Böyle bir milleti şarkiyatçılık ve daha sonra Türkoloji çalışmalarıyla at gözlüğünü takmış oldular. Şu anda biz at gözlüklü insanlar olarak belli bir yöne bakıyoruz. Yani